Evet değerli dostlar, çeşitli videolardan merhabalar. Sibop ayarı ile ilgili birçok sorular soruyorsunuz. Sibop ayarını arkadaşlar şu gördüğünüz kürbüratör kapağından yapacaksınız. dört adet, iki adet yukarıda, iki adet aşağıda olmak üzere dört adet civatamız var. Bir de şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere hava borumuz var. Hava borumuzu sökeceğiz. Daha önceki videolarımızda, birçok videolarımızda sibop ayarı nasıl yapılır onları size göstermiştik. Şimdi de sibop ayarı neden gerekli? Kürbüratör kapağını söktükten sonra sizlere söyleyelim. Evet arkadaşlar, kürbüratör kapağımızı, dört adet civatamızı ve hava borumuzu söktükten sonra şu şekil çekip alıyoruz. Karşımızda arkadaşlar gördüğünüz üzere horozlar, eksantrik mili ve yine gördüğünüz üzere siboplar geldi. Arkadaşlar sibop ayarını yapmak için eksantrik milini gördüğünüz üzere silindire paralel hale getirmeniz lazım. Bir önceki videolarımızda mevcut, onu gösteremeyeceğim ama detaylı bir şekilde göstermiştim. Evet arkadaşlar, silindirle paralel hale getirmiş olduk. Neredeki neyi arkadaşlar? Eksantrik milini iki adet yuvarlak paralel, bir adet yuvarlak yukarıda ve iki adet paralel, iki adet yuvarlağı silindir kapağına paralel hale getirmiş olduk. Siboplarımızı görüyorsunuz arkadaşlar, çok sıkı. İşte bunun da sebeplerinden bir tanesi sabahları çalışmıyor diyorsunuz. En büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, ateşleme sistemini karıştırmıyorum. En büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar sibopların sıkı veya çok gevşek olmasıdır. Görüyorsunuz. Bakın çok sıkı. Evet arkadaşlar, emmenin ne kadar sıkı olduğunu görüyorsunuz. Bakın hiç ses yok. Sıkı. Bu motosiklet sabah çalışmaz. Bakın. Egzoza bakalım. Egzoz iyi arkadaşlar. Bakın egzozunki iyi. Ama emmeninki görüyorsunuz çok kötü. İşte sabahları motosikletim çalışmıyor diyorsunuz ya. İşte bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi sibopların çok gevşek olması ya da çok sıkı olmasıdır. Evet arkadaşlar, kaç binde bir diyorsunuz sibop ayarı yapmamız gerekir? Benim önerim her zaman iki bin kilometrede bir sibop ayarı yaptırmanızdır. Çünkü elli cc motosikletlerde arkadaşlar sibop ayarları çabuk bozuluyor. iki bin kilometrede bir yaparsanız daha uygun olur ve sıkıntıya düşmezsiniz. Arkadaşlar dokuz İngiliz anahtarı ile ne yapıyoruz? Bakın gevşetiyoruz.
Gördüğünüz üzere gevşettik. Bakın şu şekil gevşetiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi ayarını yavaş yavaş yapacağız. Arkadaşlar ayarı normalde beş, üç, beş veya beş, sekiz yapabilirsiniz. Bakın. Pardon, üç, dört fabrika çıkışı, beş, sekizde yapabilirsiniz Sibop ayarını. Ya da çok profesyonelseniz artık zaten elle de arkadaşlar yapma şansına sahipsiniz. Tekrarlayayım. Fabrika çıkışı arkadaşlar emme üç arkadaşlar egzoz dört yapabilirsiniz. Fabrika çıkışı bunlar. Ancak bizler beş emme sekiz arkadaşlar egzozu yapıyoruz. Dolayısıyla siz de istediğinizi tercih edip yapma şansına sahipsiniz. Sente anahtarı ile Sibop ayarı nasıl yapılır onu sizlere göstermiştim defalarca arkadaşlar. Ben artık sente anahtarını kullanmıyorum. Sizlere göstermek için kullanmıştım. Dolayısıyla kullanmayacağım arkadaşlar. Sibop ayarını kendi el becerimle yapacağım. Hafif tık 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 sesi gelmesi yeterli arkadaşlar. Tık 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 değil bakın. Tık tık sesi gelmesi yeterli. Bakın. Duyuyor musun? Şu ses yeterli. Şu şekil. Biraz daha sıkmış olalım. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar şu ses yeterli bakın. Siboplarınız arkadaşlar çok gevşek olursa, bakın çok abartarak söylüyorum, gevşek olursa motor çalışır, asla yürümez. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar e, hava akışını mutlaka arkadaşlar çalışabilmesi için veya motorun yürümesi için mutlaka hava akışını sağlayabilmeniz gerekmektedir. Sibop ayarı için çok büyük boşluk olmasına gerek yok arkadaşlar. Çok büyük boşluk oldu mu zaten. Dolayısıyla arkadaşlar sibop sesiniz gelir. Motosiklet çalıştığı zaman sibop sesi gelir. Bakın. Şöyle yeterli. Hafif tık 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 diyecek arkadaşlar. Bakın. O kadar. Şimdi ise bir sıkıştıralım arkadaşlar. Evet. Şu şekil. Arkadaşlar şu ses yeterli bakın. Çok vurmasına gerek yok. Çok, çok vurursa motosiklet çalıştığında da çok vurur. Ve sıkıntılı olur.
Hem hava akışını iyi yapmaz hem yakıtı çok yersiniz. Yeterli arkadaşlar. Mutlaka cıvatanızı arkadaşlar güzel sıkın, yoksa zamanla kendiliğinden gevşer. Motosikletiniz çalışır ama sibop gevşekliğinden motosiklet kesinlikle gitmez. Dolayısıyla arkadaşlar bu sizlere bir ön bilgiydi. Sibop ayarları nasıl yapılır sizlere göstermiştik. Onun için sibop ayarı yapmayacağım ama sibop ayarlarınızı mutlaka elli cc ise motosikletiniz iki bin kilometrede bir yaptırmanızı tavsiye ederim. Ve açmışken buji ile ilgili soru soruyorsunuz arkadaşlar. Bujinizde beş binde bir mutlaka N G K buji ile değiştiriniz. Şimdi arkadaşlar sibop ayarımızı yaptığımıza göre tekrar arkadaşlar bakalım. Evet, emme güzel. Bir de egzozaya bakalım. Egzoz da güzel arkadaşlar. Ve karbüratör kapağımızı kapatalım. Şu şekil. Ondan sonra arkadaşlar dört civatamızı takıp ve hava borumuzu taktık mı işlemimiz tamamlanmış olacak. Evet değerli dostlar, dört adet civatamızı çaprazlama, çaprazlama arkadaşlar sıktıktan sonra hava borumuzu takıp bu şekil gördüğünüz üzere halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, tüm iş ve işlemlerimizi tamamladık. Sizlere anlattık. Bir de çalıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar, anahtarımızı takıyoruz. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç gaza basmadan motosikletimiz çalıştı. Sibop ayarını ve hava ayarını doğru yaptıkça motosikletimiz sabahları çalışmıyor olmayacak. Kapatalım. Tekrar açalım. Ve, ve basalım. Hiç gaza basmadan arkadaşlar görüyorsunuz. Evet değerli dostlar, gördünüz sibop ayarı nasıl yapılır. Zaten videolarımız arasında mevcut. Biz de sizlere bir ön bilgi olarak aktarmaya çalıştık. Kanalımızda birçok çeşit videolar mevcut olup sizler de kendinize bir şey katabilmek için kanalımıza abone olmayı asla ihmal etmeyin. Zira size, bize ama herkese hitap edebilecek bir videomuz vardır. Bir sonraki videolarda ve bir sonraki çeşit bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.